Andığımız Kerbela orada kalmış bir olay değil. Yezid de orada kalmış değil. Bugün Türkiye'nin bütününü Kerbela'ya dönüştürmeye çalışan o günün Yezid'i bugün Türkiye'nin iş başında. Tayyip Erdoğan sıradan bir başbakan değil. Tayyip Erdoğan sıradan bir başbakan değil. Bir misyon sahibi. Aynen Yezid gibi, aynen Yavuz gibi kendi karanlık emellerini, ideolojilerini bu topraklara egemen kılmaya çalışan bir zihniyetle karşı karşıyayız. O yüzden Tayyip Erdoğan'ın başında bulunduğu bir hükümetin oluşturacağı anayasadan medet beklemek, özgürlük beklemek, eşitlik beklemek son derece safça ve aptalca bir yaklaşım olacaktır. O nedenle, evet, kim ne derse desin, on on beş yıl içerisinde bugün bu koşullarda bile olsa bir araya gelebiliyoruz. Bugün Türkiye'de de dünyada da kimliğimizi, inancımızı bütün dünyaya tanıtabildik. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında nerede inancımızı özgür yaşamak istiyorsak yaşayabiliyoruz. Ama bunu yaşarken de dedemizin açılış gülbenginde söylediği gibi birçok insanlık değerlerine atıfta bulunurken asla bizi tarih boyunca katletmiş egemenlerin ve bugün bizi katleden devletin de kılıcını keskin eyle diye bile bir dua ifade etmek de son derece kendimize ihanet olur. Kendimize ihanet olur. Bu kılıcı keskin olan devlet, evet,
Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek.
devletin kılıcını keskin eyle diye bir ifade Alevi ifadesi olamaz. Alevi ifadesi insanı kutsayan, her şeyin merkezine insanı koyan, barışı esas alan bir felsefedir Alevilik. Bunu siz baskılardan, zulümlerden, korkulardan dolayı terk ederek Osmanlı'ya yaranmak için, başkasına yaranmak için size ait olan değerleri artık inancınızda, duanızda bile olsa söküp atmanız lazım. Kılıcı keskin olan devlet katil devlettir. İnsanlığı katleder. Bu nedenle bugün Aleviler olarak kendi dışımızdaki yeni bir Türkiye'den gelen bu topraklar üzerinde herkesin özgürce, kardeşçe, eşit koşullarda bir arada yaşamını hedefleyen bütün toplumsal kesimlerle Yan yana gelmek kaçınılmaz bir görevimiz. Aleviler olarak bu ülkede kendi başımıza, tek başımıza bir şey yapma şansımız yok. Kaldı ki bugünün Yavuz'u ve Yezid'i karşısında Aleviler olarak tek başımıza ayakta durma şansımız yok sevgili arkadaşlar. Öyleyse bugünün Yezid ideolojisi karşısında, A K P zihniyeti karşısında, A K P'nin yok etmek istediği bütün toplumsal kesimlerle yan yana gelmek bir özel bir adım değil sevgili canlar.